Arkadaşlar bu videomuzun hediyesi ekranda görmüş olduğunuz beş dolar değerindeki bu A K kırk yedi skinimizdir. Hediyeye katılmak için arkadaşlar Discord linkimiz açıklamalarda mevcut. Discord'a gelip kanka oradan detayları inceleyebilirsin. Ama abone olmak ve yorum atmak ilk iki şartımız, haberin olsun. Discord link açıklamalarda. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan Farmskin'deyim. üç bin dolarlık muazzam bir bakiyemiz var. Bunu katlamadan önce tabii ki değer sizler de burada oynamak istiyorsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Raffle kısmına geliyorsunuz. Siteye geldikten sonra buradan yapacağınız yöntemi seçiyorsunuz. Ben Visa ile yapacağım diyelim ki. Bu ev buradan promo kod bölümüne X Y kodumu girdiğimde her kullanımda yüzde on bonus ve ilk kullanımda ise bir dolar ücretsiz bakiyemi kazanıp direktman katlamaya daha hızlı ve rahat bir şekilde başlayabiliyorum canlarım. Bugün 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 ne yapacağız? Bak üç bin dört yüz üç bin beş yüz dolara yakın bakiyem var. Geçen e, bundan önce bir video daha çekiyordum. üç bin dolar yakın orada bir yedim. Gittim sonra bir üç bin daha attık. Bir üç bin daha deneyeceğiz. Anasını satayım bak öyle battım ki. Siktir et şimdi batmayı, sen buraya gel. Bunun kasanın hızlı açması yok. Ben bunu hızlı açmak istiyorum kanka. Print Stream'i görmedim sanma. Çok güzel de bir beş yüz bıçak gelmiş. Bunu kullan. Bunu sat kanka. Tamam o kalsın. Bir ikili daha açıyorum buradan. Bak Gungnir kasasından bir tane güzel item almam lazım. Bana bir tane güzel item ver ne olursun. Bu arada bak hava kırk derece, anasını sattımın yerinde yanıyoruz. Ananı sikeyim. Yapma o alttakini yapma. Kaç dolar? bin dolar. Oğlum eldiven de yedi yüz seksen dolar. Ananı sikeyim tamam. Kârımı aldım çıkıyorum. Daha oynamayın arkadaşlar. Kâr aldıktan sonra çıkın. Daha da oynayıp zorlamayın. Yani öyle size söyleyebiliriz. Şimdi lüks bıçak kasasına geldiğimizde burada kanka şu anda ben ne yapıyorum dostlar? Farm yapıyorum gibi bir şey diyebilirim sizlerle. Sizler de ben bu farmları yaparken Discord sunucumuzdaki çekilişlere kaçırma, kaçırmayın. Çekilişlere gidin katılın kanka. O karameti versen ne olur da orospunun evladı demez mi adam sana yani? Ben olsam derim kanka. Şimdi bundan bir dört daha açacağım. Bu arada daha upgrade falan denemeyeceğim muhtemelen. Çünkü Gungnir'den aldığım itemlar çok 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 iyiydi. Şöyle buradan sonra zaten vermiyor kanka. Bak şu anda vermiyor daha. Gungnir'den aldıklarımızdan sonra işte diyor ki ya diyor alacağını aldın diyor kanka. Siktir git diyor. Ben şu an oto farm atıyor gibi bir şey diyebilirim arkadaşlar sizlere. Oto farm gibi bir şey yapıyorum şu anda. Canlarım ne yapıyorsunuz? Bak burada ben kasa açıyorum ya. Mesela bak burada mermiler falan birikiyor. Sen burada sana açıklamış arkadaş. Ekstra kristaller falan da böyle bakiye attıkça arkadaşlar birikiyor. Onları da birazdan harcamasını, ne boka yaradığını ne yarrağa yaradığını göstereceğiz. Şuradan güzel bir item çekmeye bakıyorum da kanka. Covered da bu arada düşük bakiye kasası. Yani yedi buçuk dolar mı ne olması lazım? Kaç dolarmış? sekiz dolarmış. Abo maşallah sekiz. sekiz şimdi Türkiye şartlarında düşük bakiye mi? beş dolar iki yüz desek dolar kaç para oldu lan? Bilmiyorum şu an doların kaç para bakmam lazım. Bayağıdır dolara bakmıyorum. Muhtemelen arkadaşlar çok pahalı değildir demek isterim ama çok pahalıdır maalesef ki. Ama sıkıntı yok yani, bizim dolarla işimiz yok. Bir dolar otuz T L ise T L daha büyük oluyor değil mi? A W P ver ananı sikeyim, A W P'yi versene ya. A W P'yi versene koçum bak şu an otofarm atıyoruz da A W P'yi senin bana vermen lazım gibi hissediyorum.
Bir su içeyim de şöyle bak. Su içerken şöyle bıçak atsana bana. Bu da kasada bıçak yokmuş. Kasada bıçak yok. Ben bu kasayı niye açıyorum amına koyayım? Covert Knives'ı açayım bak, bunda bıçak var. Üçlü açacağım. kırk dört dolara da buraya bayıldık. Tamam, dom aldık buraya bakalım. kırk dört dolardan ne alacağız? Bir suyumu içeyim. Su içerken bana bıçak verdi. Ekrana püskürt. Çok istiyorum ya. Gene vermedi. Onun bunun evladı. Gene vermedi. Oğlum bir tane bıçak lan. Çok bir şey değil kanka. Bir tane bıçak ya. Vallahi bak çok bir şey değil. Bak koltuğu şimdi tarafıma sokacağım. Bir tane bıçak ya. Çok vallahi değil ya. Kanka hadi karambite kay. Ananın amını siksinler. Kelebekler siksin senin ananın amını. otuz bu arada zarar olarak alıyorum ama benim için sıkıntı olmuyor. Neden? Çünkü ilk baştaki açtığımız o Gungnir kasası bize çok güzel itemlar verdi arkadaşlar. Yani o en baştakileri zaten görenler dedi ki ananın amını sikim ne oluyor amına koyayım falan yani. Onları demişleri duydum gibi bir tık. Bak tekli aşağı bıçak verecek. İzle arkadaşlar, izle. İzle arkadaşlar ne amına koyayım. Türkçe öğretmenine bak. Türkçe öğretmeni nerede? Artık kim bilir arkadaşlar yani. Kanka ama böyle olmaz yani ya. Sıçıttırıyorsun sen bizi. Bir famas mamas gönderiyorsun. on dört dolarlık kasa yani. Diğeri hadi sekiz dolardı. sekize famas okey de on dört dolarlık kasaya famas sekiz dolar okey değil. Atmayacak galiba Kaşmer. Kaşmer atmayacak galiba. Neyse arkadaşlar mermileri gösterelim. Sonra geri döneceğim oraya. Bak şimdi mermiler tıkladın geldim böyle. Kasa açsa para yatırdıkça mermilerin birikiyor. İster kanka siktir git skin al. Tamam mı? Ben onu tavsiye ederim bu arada. Ya da kanka ben skin değil de ben bıçak falan istiyorum. Cacurt dersen git mesela buradan lore kasası ben senin için alayım. Bir tane de Covert Gloves alayım, tamam mı? Onu açayım öncelikle, ardından seninle iki tane skin satın alacağız yüz yirmi iki binde. Mesela Open Case diye bu kasayı ücretsiz bir şekilde açabiliyorsun. İçinden Dragon Lore'da falan çıkabiliyormuş. Daha bize çıkmaz hocam. Yani çıkar da bize çıkmaz amına koyayım. Bak bize anca bu yarrağım çıkar. Bu ne oğlum ya? dört dolar mesela kanka. Yani bu kasa almaktansa ben senin orada direktman biriktirip güzel bir bıçak, güzel bir eldiven almanı tavsiye ediyorum. Direktman beleşten bıçağın eldivenini alabiliyorsun. Öyle yapman tabii daha iyi oluyor mesela. Bak buradan da on beş dolar mı? Kaç? sekiz var mı? Öyle bir şey. Dandik pis. Ananı sikeyim. Eskimişini attı bir de orospu evladı. Yani bıçak alman direktman daha mantıklı oluyor kanka senin için de. Benim için de öyle olacak. Şimdi mesela yüz yirmi ikiye ne kalmış? Yani bir tane A W P Asiimov çekebiliyoruz. yüz dolar değerinde bir A W P Asiimov. Yani yüz bin yüz dolar. Okey. Şu anda üç bin yedi yüzdeyiz bu arada. Ben bunu ne yaparım? Ben bunu satarım kanka. Ben hatta bekle bir şeyler de satacağız. Satacağız. Satmadan gitmek yok. Şu bıçağı oynamam zaten. Anasını sikim namacanından. Bok gibi bıçak arkadaşlar. Bilmiyorum seven var mı da. Cidden bok gibi bıçak yani. Gelirim kanka buradan farmlamaya devam ederim. Onunu sikeyim. Dur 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 dur. Bunu kaçırmam. Bunu kaçırmam. Bu kaçmaz arkadaşlar. Bak ama vermezsen söverim. Direkt direkt söverim kanka. Bunu bana vermen lazım. Şöyle yukarıdakileri görmeyelim. Ay ananı sikeyim. İlla gösterecek.
İlk kasadan önde başlamak çok önemli bu arada arkadaşlar. Daha karşıdan biri bıçak çekerse direkt sıçıyoruz. Ne oldu lan? He, yukarıdan çıkaran hepsini alıyor oğlum. Ne hal, nasıl mantık bu? O zaman ben şimdi pahalı çıkardım. Ben hepsinin imkanı alacağım. Gene adam pahalı çıkarmış lan. Nasıl? Adam bak benimki yedi altmış dört, adamınki yedi seksen bir diye adam aldı kanka. Ne alaka halen de anlamış değilim. Gene ben. Yo, bu sefer ben aldım. Bu sefer ben aldım. otuz altıya elli dört. Ortadaki sıfır adam hiçbir şey almıyor ortadaki. Bu biraz dandik garip bir şey olmuş. Bu anlamadım ama yani kazanırsak bu arada muhtemelen yani nasıl satayım, birinciye atıyor hep, hep orospu çocuğu şeye, Çinliye atıyor. Tabi Çinliler ya, Steam envanter pazarı Çin'den dönüyor ya tabi, aman aman onlar atıyorlar. Ama hocam hocam bana hani hani bana ya bu battle nasıl gitti oğlum, adam yüz yetmiş bir aldı ya. Adam kaç verdi battle, kaçlık yüz yirmi dokuza yüz yetmiş bir gene çok almamış da. Neyse yüz yirmi dokuz doları piç ettik. O zaman hocam bunun intikamı alınır. Bunun intikamı operasyon kasasıyla alınır bak. Ben bunun intikamını alırım, bırakmam. İzle lan, ne çok su içtim ananı sikim be. Ne çok su içtim be. Ya bu yüz dolardan pahalı kanka. Bu yüz doların yarısı yani. Okey. Okey. Demek ki arkadaşlar daha da zorlamaya gerek yokmuş. Bu arada iki yüz dolara bile yüz yirmi dokuz bin tane şey geldi bu arada, iyi geldi. üç bin altı yüz benim bugünlük ekmeğimmiş, veli nimetimmiş, veli vel mükülümmüş. Ben bunu alır çıkarım kanka. Hatta şu dandik bıçakları da bir şöyle bir yalandan atayım hadi bak. Yalandan atayım. Vermeyecek de üç yüz doları çöpe atıyorum da hadi belki verir amına koyayım. Umarım da verir de belki bizi üzmez, belki bir verdi. Adamsın lan sen. Harbiden adamsın. yüz dolar da buradan o zararımızı toparladık. Dostlar benden bu, bu kadar. Eğer sizler de e, burada olmak istiyorsanız açıklamadaki linkten geliyorsunuz. Ayrıca Discord sunucumuza çekilişlerimiz devam ediyor ve siz destek verdikçe, siz beni izledikçe, takip ettikçe ben size daha fazla skin dom alacağım, daha fazla skin vereceğim. O bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.